على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ey yerlerin ve göklerin, yüce mevcudatın haliki ve sahibi olan yüce Rabbimiz, şu mübarek günde, şu üç ayların içerisinde, şu mübarek Miraç kandili akşamında ellerimizi semaya değil sana kaldırıyoruz, bizleri boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerif'i kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat hulesai kainat Bahri Cihan Efendimiz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna acizane, fakirane fakat halisane olarak hibe ve hediye ediyoruz. Şu anda haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bize Recep ve Şaban ayını mübarek kıl ya Rabbi. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'ten, ümmet ayından nasiplenen kullarından eyle ya Rabbi. Ramazan bayramını gerçek bayram olan günlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, buradan hasıl olan ecir ve sevabı uzaktan yakından buraya gelmiş bütün cemaatimizin geçmişlerinin ruhuna gönderiyoruz. Sen şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuru ile pür nur eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi.
Kabirlerini cehennem çukuru olmaktan hifz-ü emin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler dahi yarın aynı hal ile hallandığımız zaman, gözlerimiz perdelenip sevdiğimiz şu güzel dünyadan göç edeceğimiz zaman bizlere de medet-u inayetler ihsan eyle ya Rabbi. Medet-u inayetler ihsan eyle ya Rabbi. Medet-u inayetler ihsan eyle ya Rabbi. Son nefesimizde imanla, Kur'an'la, kelime-i şehadetle göçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Buyurun hep beraber kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İlahi ya Rabbi, kafirler güruhuna karşı Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanında Müslümanlar zalimlerin zulmü altında inim inim inliyor ya Rabbi. O kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. O kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. O kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ülkemizi bölmek isteyenlere, çeşitli desiselerle, hilelerle, polisimize, askerimize kurşun sıkanlara sen fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen kendi planlarını onlara çevir ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, beldemizi, ilçemizi, ilimizi, bütün vatanımızı her türlü tehlikelere, kazalara, belalara, afatlara karşı hifz-u muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu ezanlarımızı minarelerimizde kıyamete kadar sen payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bayrağımızı gönderimizde kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu amin diyen bütün cemaat-i müslimini nari cehiminden azad eyle. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin ve selametun alel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
الصلاة.